Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere zamanı, mekanı ve hatta sınırları aşan bir sır söyleyeceğim. Basit ama derinlemesine dönüştürücü bir uygulama, kökenleri ataların bilgeliğinde olan ve sizin bolluğu nasıl algılayıp çektiğinizi tamamen değiştirebilecek bir uygulama. Başlamadan önce kanala abone olmanızı ve like atmanızı istiyorum. Böylece hayatları değiştirebilecek içerikler sunmaya devam edebiliriz. Bu yolculuğa birlikte çıkalım mı? Şimdi bana söyle, ne kadar çaba harcarsanız harcayın, bolluk her zaman elinizin ucunda mı gibi gelmiyor mu? Bolluğunuzun akışını engelleyen görünmez bir duvar varmış gibi hissediyor musunuz? Bilmeniz gerekir ki bu sizin kısmetinizin kötü olmasından veya evrenin sizi desteklememesinden değil. Cevap, sizin yaydığınız enerjide ve daha önemlisi hayatınıza girebilecek enerjide. Bugün sizinle bolluğunuzun akışını engelleyen bu enerjiyi açıp kesintisiz bir refah akışına kapıları açan bir ritüel paylaşmak istiyorum. En harikası, bu ritüel yalnızca 3 basit unsur gerektirir ki muhtemelen evinizde zaten var. Su, tuz ve bir defne yaprağı. Küçük görünse de bu unsurlar güçlü bir sembolizme taşır. Su, temizlik ve akışı temsil eder. Tuz, negatif enerjileri uzaklaştırma ve çevreyi temizleme yeteneğiyle tanınır. Ve defne, zaferi, bolluğu ve fetihleri simgeler. Bana bir hikaye anlatma izni verin. Bir gezimde, küçük bir köyde, bir tapınağın etrafında yaşayan bir kadınla tanıştım. O kadın çok azıyla bile neredeyse büyülü bir sakinlikle bolluk ve huzur enerjisi yayıyordu. Bu ritüeli bana öğreten o kadındı, açıkladı ki niyet ve açık kalpli yapıldığında bu ritüel enerjinin hayatımızda nasıl akışını tamamen değiştirebileceğini. Bu ritüel sadece birkaç dakika alır ve herhangi bir zaman yapılabilir. Ancak en etkili olduğu zaman ayın ilk çeyreği veya dolunay dönemleridir. İşte adımlar. Hazırlık. Bir kase suyu, bir tutam tuzu ve bir defne yaprağını alın. Niyet, elle tutun ve güçlü bir niyetle bolluğun ve refahın hayatınıza akmasını dile. Uygulama. Suya tuzu ekleyin ve defne yaprağını suya batırın. Kasedeki suyu evinizin her odasına dökün, özellikle de giriş kapısına ve pencerelere. Tekrarlama. Bu ritüeli her ayın ilk çeyreğinde veya dolunay döneminde tekrarlayın. Bu basit ritüel hayatınızda bolluğun ve refahın akışını artırabilir. Deneyin ve sonuçları görün. Şimdi sıra sizde. Bu ritüeli deneyip sonuçlarınızı bizimle paylaşın. Yorumlara yazın ve bize bildirin. Birlikte bu yolculuğa çıkalım ve hayatımızda pozitif bir değişim yaratalım. Unutmayın, videoyu beğenin ve kanala abone olun. Böylece daha fazla insana ilham verici ve dönüştürücü içerikler sunabiliriz. İyi günler dilerim.
İşte adım adım ritüeli gerçekleştirmeniz için rehber. Öncelikle bir bardak temiz su alın. Bardağın temiz olduğundan ve suyun taze olduğundan emin olun. Su, akışkanlığı ve temizliği simgeler. Ardından bir tutam tuz ekleyin. Tuz, birçok geleneğin negatif titreşimleri uzaklaştırma ve tıkılan yolları açma için kullanılır. Son olarak bardağa bir defne yaprağı koyun. Defne, zafer, başarı ve fetihlerin enerjisini taşır. Şimdi bardak elinizde tutun ve gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın ve tüm maliyet kaygılarınızın ve engellerinin kaybolduğunu hayal edin. Kendinizi sarayan ve yolunuzu aydınlatan altın bir ışık düşünün. Bunu yaparken yüksek sesle, "Evrenimden bana gelen bolluğu kabul etmeye hazırım." Bu kısa meditasyonun ardından suyu yavaşça için, her damlanın enerjinizi temizleyip yenisine yer açtığını hissedin. Basit görünse de bu ritüel gerçek gerçekliği niyetindedir. Bu uygulamayı yapan birçok kişi hayatlarında önemli değişiklikler fark etmeye başladı. Beklenmedik fırsatlar ortaya çıktı, borçlar ödendi ve hatta ilişkiler iyileşti. Bolluk sadece maliyet değil, barış, uyum ve mutluluk şeklinde ortaya çıkar. Şimdi sizden sormak istiyorum. Denemeye hazır mısınız? Evrenimizden size gönderilmekte olan bu enerji akışına açılmaya hazır mısınız? Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimlerimizi almak için çan kampanasını etkinleştirin. Ve unutmayın, yorumlara bolluğa hazırım yazın. Bu sadece basit bir yorum değil, evrenime hazır olduğunuz her şeyi almaya hazır olduğunuzu bildirmektir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Burada basit ama güçlü uygulamaları keşfetmeye devam edeceğiz. Ki bu uygulamalar sadece gününüzü değil, tüm yolculuğunuzu dönüştürebilir. Görüşmek üzere, hatırlayın, bolluk kendinizden başlar.